And learning.
Arkadaşlar bugün bir de Baldi oynayacağım. Arkadaşlar bu film yani bu video çocuklara uygun değildir. Korku içermektedir. Bir anda jumpscare gelebilir. Yani Baldi öyle güvenilecek bir hoca değil sonuçta. Story modu ayarlayalım aga. Bu sefer videolarda gördüm diyor ya.
Oh,
Onu bu sefer gerçekten yapay zekama yani Gemini'ye göndereceğim.
welcome to my schoolhouse.
Bakacağım ne olduğuna. Şaka yapmıyorum. Siz de öğrenmiş olacaksınız. Bu Türkiye'de ilk bile olabilir. O derece diyorum yani. Kapı neden kapanıyor aga? Ben kapat. Nefesimi tutuyorum. Aa. Ben koşmayı ayarlamışım. Bu ne?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
3 eksi 5.
Answer the three questions correctly, and you might get something.
3'ten 5 çıkarsa 0 olur.
Renault Duster, Kasım ayına özel 200.000 TL kredi ve %0 faiz fırsatıyla.
Yanlış bildim. 5 artı 4. 9. Ne olur 9 olsun. 1 artı 7.
Taha, o kabloyu bak asıtma öyle.
8.
Bozulur.
Oğlum ne yaptım ben?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. Oh, hi.
Lan çekil hoca ya, çekil. Seni dinleyecek değiliz burada.
Welcome to my schoolhouse.
Aç lan şu kapıyı. Aç lan şu kapıyı. Bu arada fotoğraf galeriye falan girmeyeceğim.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Orada benim yüzüm ve babamın yüzü var.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
O yüzden bakamazsınız o yüzlere. Onlar özel. Özelim.
Problem 1. 8 plus 7 equals.
8 artı 7. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 Allah ne olur.
Seslenme çantanı.
Nasıl lan?
Taha bağırma.
Yine mi yanlış bildim? Yine mi? Ya abi bana kızgın bu ya. Al. Al. Çok sinirli şu an. Baştan gireceğim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. Oh, hi.
Çekil hoca ya.
Welcome to my schoolhouse.
Neden böyle u i u i diye sesler geliyor?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
5, 6, 6, 4,
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
4, 5, evet 6.
Problem 1. 4. You're doing fantastic.
Yes, 7 artı 0.
Problem 2. Good one.
4 artı 4, 8.
Problem 3. I can't believe it. You're incredible.
Tamam git.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Ya hoca bir sus. Kapının kapanması beni aşırı rahatsız etti.
Problem 1. 7 plus 8 equals.
8, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 5.
I can't believe it. You're incredible.
5 artı 6.
Problem 2.
A, A.
5 plus 6 equals.
5, 11'dir. İnşallah.
Great job. That's right.
Kulağımızı sağır etme.
Problem 3
Kulağımızı sağır etme.
plus times equals.
Aha çektik. Şimdi Google'a gidiyoruz. Şimdi Gemini'ye gittik. Boştur. Gemini bu matematik işleminin veya bir şifrenin Türkçesi nedir? Ya oğlum yanlış yazdım, yanlış. Şöyle.
Bu görseldeki matematik işlemi veya şifre herhangi bir bilinen matematiksel çözüme sahip değildir. Bu görüntü, Baldi's Basics in Education and Learning adlı popüler bir bağımsız korku oyunundan alınmıştır. Oyunda öğrencilerin matematik defterlerindeki soruları çözmeleri gerekmektedir. Sorunun açıklaması. Görüntüdeki soru, oyunun ikinci defterindeki üçüncü sorudur ve genellikle imkansız soru olarak adlandırılır. Sorunun kendisi, örneğin 5076, 25 7, 45 gibi karalanmış sayılar ve 501.742 yıldız gibi okunaksız bir denklem, bilinçli olarak bozuk ve çözülemez bir şekilde tasarlanmıştır.
Demek ki çözemeyiz artık onu.
Oyunun amacı, bu soruyu görmeyi.
Lan özelime girdim. Özelim.
Şöyle. 9 8 9 8 3 5 8 8 6 3 7. Lan okuyorum lan. 7 8 0 8 9 8 9 3 8 0 2 1 7 9 0 eşittir. Okudum. <laughs> Abi 0 0 0 eksi 0 eksi 0 eksi 0 eksi 0. Aga bu kadar yeter ya. Koy. Koy. Aa, buradan geliyor. Buradan geliyor. Buradan geliyor. Buradan geliyor. 50 kuruş. Aldım 50 kuruş. Al şunu, hoca geliyor.
Let's play. Go. 1, 2, 3.
Bu ne lan? Bu ne?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bu kadar yeter aga ya. Ben yoruldum.
That's me.
Neyse. Ha. Yarın dışarı çıkacağım. Hadi dinlemem lazım. Hadi bay bay.